Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One TV ekranından herkese merhabalar. Süper bir programda süper bir konuğumuz daha var bugün. Selçuk Yapar, hoş geldin.
Sağ olun efendim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Tekrar sağ olun, teşekkür ederiz. Nasıl keyifleriniz?
İyidir çok şükür, gayet iyi.
Nasıl geçti yılbaşı?
İyi, güzeldi yılbaşı.
Neler yaptın?
Neler yaptın?
Neler yaptım? Ailemle girdim. Ondan sonra da aynı şirketteki arkadaşım 2005'te Gider Seni patlatmıştı. Cüneyt'i dinlemeye gittim, Cüneyt'teki.
Hı hı.
Sevgili Cüneyt.
Evet, çok da keyifliydi. Tavsiye ederim efendim. Gayet güzel bir programdı.
Nasıldı? Kalabalık mıydı sahnesi?
Çok fulldü. Fulldü.
Yılbaşı akşamı bir de.
Gayet de güzeldi. Gayet eğlendik.
Fevkalade diyorsun. 2006'ya zıpkın gibi fişek gibi girdik mi?
Fevkalade güzeldi. Harikaydı. Harikaydı.
Eyvallah.
Süperdi.
Selçuk'cum, ilk önce tabii ki albüm çıktı.
Tabii.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Evet.
Tam olarak ne kadar oldu?
Sağ olun.
Bir hafta
Bir hafta
Bir
oldu mu?
oldu.
Bir hafta oldu.
hafta oldu. Çok yeni. Şahin Özer müzik etiketiyle yapımcım Şahin Özer'e, Şahin abime çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Bu albüm olmasaydı mümkün değil. Müzik marketlerde şu an olmazdı. Çok büyük bir keyif yaşıyorum. Çünkü içime sindi. Yapmak istediğim, yakalamak istediğim müzikaliteyi yakaladım.
Hı hı.
Ve bu albümü alıp dinleyenler de farkına varacaklar.
Hı hı.
Ne kadar uğraşıldığını, ne kadar
Emek. Emeği görecekler
Verildiğine.
büyük bir emek sarf edildiğini görecekler tabii A'dan Z'ye.
diyorsun. Evet.
Vallahi o zaman tekrardan biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. O zaman senin şu süper parçanı izleyelim.
Çok mersi.
Bir de klibini görelim bakalım klip nasıl olmuş.
Klip de çok çok beğeniliyor. Çok Avrupa'ya olması için elimizden geleni yaptık.
Hı hı.
Güzel bir klip olduğuna inanıyorum ben.
Hızlı bir klip.
Hızlı bir klip. Evet.
Hızlı bir klip.
Arkada da bir tane canavar böyle siyah. Hızlı bir klip oldu. Çok keyifli oldu.
Evet.
İzleyelim o zaman.
Hadi
Kim tutar seni?
Kim tutar seni?
izleyelim o zaman.
Yürü be.
Selçuk Yapar.
Yürü!
Kim Tutar Seni, ardından Number One TV
Yürü be Selçuk.
<laughs>
ekranlarındayız.